Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Monokripto çekilişimizi yapacağız. on sekiz Kasım ile yirmi dört Kasım arasında yatırmış olduğunuz monokripto yatırımlarınızı, kripto yatırımlarınızın çekilişi olacak. Bugün ayın yirmi beşi saat yedi yirmi beş. Bilet numaraları üç yüz binden başlıyor. üç yüz yirmi yedi bin sekiz yüz kırkta bitiyor. Herkese şimdiden bol şans diyorum ve ilk, e, beş bin lirayı çekiyoruz. Haydi bakalım. E, çekecek olduğum ilk elli tane sayı asıl kazanan, ardından on tanesi de yedek kazananlar olacak. Herkese bol şanslar diliyorum ve ilk elli ismi çekiyoruz. Bol şans. Haydi bakalım. Şurada görmüş olduğunuz ilk elli sayı asıl kazananlar. Burayı bir kopyalayalım şöyle. Şu, şurada görmüş olduğunuz aşağıdaki, e, sayılarda, biletlerde yedek numaralar. Sıra geldi elli bin liralık bilete. Haydi herkese bol şans. Umarım, umarım çok isteyen birine çıkar. Umarım çok isteyen birine çıkar. Haydi çektim. otuz, altmış dokuz, yirmi sekiz numaralı bilete elli bin T L isabet etmiştir. Güle güle harcayın. otuz, altmış dokuz, yirmi sekiz. Şurası da yedeğimiz. otuz, otuz bir, elli dokuz numarada yedek. otuz, altmış dokuz, yirmi sekiz numaralı bilete elli bin lira hesap etmiştir. otuz, otuz bir, elli dokuz numaralı bilet de onun yedeği. Haydi sıra geldi yüz bine. Herkese bol şanslar. Haydi bakayım, çekiyorum. beş, dört, üç, iki, bir ve gelsin yüz bin liralık bilet. otuz, otuz sekiz, kırk beş. Tebrikler. Tebrikler, güle güle harca. Tekrarlayayım. otuz, otuz sekiz, kırk beş. Bunun yedeği ise otuz, otuz iki, otuz iki, sıfır sekiz. Bu da yüz K yedek. Kazananlara tebrikler. Herkesi tebrik ediyorum. Bundan sonraki yapılacak çekilişlere de herkese bol şanslar. O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın.